Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yine aynı gün. Neydi? Rusya-Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Şu an barış yapmaya çalışıyoruz ama olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deniyoruz ama olmuyor. İstediğimiz toprakları da alamıyoruz zaten. Yani birazcık kötü. Neyse biz hemen tur atlayalım. Önceki bölümden hamleleri yapmıştım ben. Evet, şu an hamleler bayağı iyi gidiyor. Ne? He, kredimiz ödenmiş arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Ve evet, biraz kötü oldu çünkü sıkıntı var. Ben Kırım almak istiyorum abicim. Kırım verin bana yeter. Ben bu savaştan çıkarım. Oha, kabul ettiler. Neyse. Seri son değildir arkadaşlar. Serimiz devam edecek. Rusya'yı bitirmektir amacımız. Neyse hemen şu orduları falan bir rahatlatalım. Bir artık serbest bırakalım. Neyse arkadaşlar. Bu seride bu savaşı kazandık. Almanlar da bu arada kuzeyden girdi. Ben deneme olarak oynamıştım bu senaryoda arkadaşlar. Almanlar her zaman kuzeyden giriyor. Aa, bu sefer bak güneyden toprak almamışlar. İlginç. Neyse. Bugünlük bu kadar mı diyeceğim? Yok yok. Şuralarda asimile yapmayı unuttuk bak biz. Aa, şu toprak onlardaydı. Bak ben onu hep unutuyorum. Neyse. Bugün bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar mı? Neyse. Hepinize iyi günler. Bay bay.